Just Gaming'in sunduğu Solar Survival bölüm 8'e hoş geldiniz. Şimdi arkadaşım Kadir ile birlikte Nether'li gezegene gideceğiz. Ve Nether'li gezegenin üstünde bir tane zombi var.
Selam. Bu arada o gravel'dan yapılmış. Onun üstüne vurursan çok kötü olur. Direkt aşağı uçar.
O Gravel değil.
Onu herhalde programla yapmış. MC Edit programıyla yapmış herhalde.
Ama bence o Gravel değil. Soul Sand.
Ben bilmiyorum ama bana gravel gibi geldi.
Bilmiyorum, gidince görürüz.
Aynen, gidince görürüz.
Orada hangi renk yün var? O gezegende. Yani Nether'de değil.
Bilmiyorum valla. Ya son 5 tane kaldı herhalde.
İşte o gezegendekinde alınca 4 tane kalıyor. Herhalde Nether'de 4 tane var.
Evet, öyle bir şey olması lazım.
Ya.
E, nedir herhalde 3 2-3 bölüm sürecek.
Herhalde. Çok uzun sürerse yarıda keseriz. Devamını diğer bölüme.
Evet.
Şey yap artık, ileri doğru git bence.
Enes, Enderman var.
Bakayım.
Bir bakış atma da.
Nerede ya? Ha, gördüm.
Enes, şunu kırsana.
Neyi?
Yolda yanlışlık yaptım da.
Dur, onu ben koyayım.
Dur. Bundan sonrası cobblestone olacak. Bakayım da arkama. İyi şey yok herhalde. Spider yok değil mi?
Bakayım. Yok.
O skeleton olmasın da tamam, yeter benim için.
6. bölümde örümcek bir atladı. İkimizi birden.
Çok kötüydü ya.
Bayağı yaklaştık. Herhalde bu Solar Survival bölümleri 2 bölüm daha sürer. Belki en fazla 3. Ondan sonra rehberlere bir geçiş yaparız.
Evet. Rehberlerde bir 30 bölüm herhalde tutar artık, bilmiyorum. İsteklere göre değişir tabii ki de.
Bir tane arkadaş da sesin çok robotik geliyor demiş, yani robot gibi. O mikrofondan kaynaklanıyor. En yakın zamanda mikrofonu değiştireceğim. Bu mikrofon 5-10 TL'lik mikrofon, yani ne bekliyor?
Bir bakayım gravel mıymış değil miymiş? Gravel.
Ya, bence gravel değil.
Enes o yüzden dikkatli ol bak.
Ya, o gravel değil ya.
Gravel.
İddiaya giriyor mu lan?
Nesine?
Ha? Nether'e ilk kaybeden Nether'e ilk girer.
Tamam. Şunu kır mesela.
Abi al. Bak bak, alayım bir tanesini sana ismini söyleyeyim. Alamadım ki. Abi şu dur dur, Enderman'in altındakini kıracağım. Bye bye.
Güzel.
Bir tanesini kır, ismine bak, bu Soul Sand.
Evet, soul sandmiş.
Nether'e ilk sen gireceksin.
Tamam.
Kadir zombi sana doğru bakıyor.
Şimdi ben de ona bakacağım. Gel lan gel.
<laughs> Kadir babaya öyle bakmayacaksın.
Tabii. Kimmiş ulan bana yan bakan?
<clears throat> Şimdi kazmaya başlayalım. Herhalde bunun...
Bak şuradan başlayalım. Bak gel gel.
Ya benim için zindan yoktur. Değil mi?
Yok yok, sadece nedir var.
Aa.
Aa, sandık var, sandık.
O ne varmış?
Yün.
Purple, mor.
Tamam, çok güzel. Sen şimdi Enes gidiyorsun, onu hemen yapıştırıyorsun onu.
Ya. Bayağı uzun sürüyor.
Ben de gireyim. Enes bak, bir daha şimdi ölürüz mü ölürüz.
Ya sandık burada kalıyor zaten. Ölürsek de sandıktan alırız tekrar, boş ver.
Hadi.
Hadi ilk sen gir, şimdi ben de giriyorum. Nether macerası başlasın.
Evet. Zombi pigmenlere dalmayın hemen. Bu arada her taraf çok kötü gözüküyor.
Vallahi ben etrafı görüyorum da. Buraya ne? Abi yandım. Yandım anam.
Söyleyeyim, acayip kasıyor. Acayip hem de.
Ya Nether'de kasması normal de bende kasmıyor. Bir oyuna gir çık istersen belki düzelir.
Hiç sanmam.
Ya böyle bir düzelme oldu mu yoksa hala kasıyor mu?
Kasıyor ya.
<clears throat>
Ne yapalım Enes?
Şu anda hala kasıyor mu?
İdare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Burada nereye gideceğiz şimdi? Senin bir bilgin var mı?
Benim fikrim yok.
O zaman teker teker bütün gezegenlere gidelim. İlk başta bu gezegeni kazalım.
Ama bu kasmalar neden, ben bir öğrenebilsem. Neyse, bir iki bir iki ben kazarım.
Zombi pigmenleri yanlışlıkla vurma da.
Yok yok. Öyle bir hata yapmayacağım herhalde.
Abi şimdi yanlışlıkla bir vuracağım. Ya bunların spawnerını kıralım. Başka spawner yok herhalde.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Zombi pigman şu anda kafamda herhalde, bilmiyorum.
Sen neredesin ya?
Üstümde. Vurayım mı?
Bak bunu vurma.
Lan yine geldi.
Dur dur dur. Seni kurtaracağım. Dur dur. Kazacağım. Ha.
<laughs>
Vurdun mu?
Yok vurmadım. Sakın da vurma. Hepsi bir anda bir girer.
Evet, şunları bir öldürelim mi lan? Bayağı eğlenceli olur ha.
Dur dur şurayı kaz. Bizi aşağıya atamasınlar. Tamam saldır. Abi.
Canım çok az lan. Daha yeni fark ettim.
Abi hepsi bana da alıyor zaten. Daha yok değil mi? Aa, geliyor geliyor.
Bir canım kaldı bu arada.
Geliyor. Bir tane daha geliyordu. Nereye gitti anlamadım.
Bir canım kaldı Enes.
O dikkat o zaman.
Zombi eti yiyeceğim.
Tamam daha zombi pigman kalmadı.
Oo Enes, burada elmas buldum.
Etrafta var elmas. Ya ben bir gezegene doğru yol yapmaya başlıyorum.
Tamam, şimdi fazla kasmıyor, tamam.
Evet iyi.
Güzel güzel.
Hangisini yol yapayım? Şu glowstone'u yapayım ilk başta, en yakın o.
Ben Glowstone'dan başlayacağım.
Ha, etrafta bir sürü glowstone'u var acaba. Hangisini var? Abi hayır hayır. Kadir.
Efendim.
Shift tuşu bozuldu.
Zaten bu yüzden yolları ben yapmıyor muyum?
Ya ben niye yol yapmaya kalkıştım ya? Abi hemen bir zırh yapayım. Kılıç mılıç yapayım da geleyim.
Tamam.
Ya elmastan yapmayacağım ya, demirden. Sonra
Hani zaten bayağı bir demir var zaten.
ya hiç yemek de yok ya. Sen oraları biraz düzelt. Arkadaşlar
Ben yol yaptım.
ben de Nether'e gideyim hemen eşyaları yapıp orada başlatayım. Boşu boşuna benim gitmemi izlemeyin. Evet arkadaşlar. Ben oraya hazırlandım, gidecektim. Arkadaşım Kadir geldi. Şimdi yünü koyacağız.
Nerede bu? Nerede? Al sen koy ya, al sen koy.
Abi şurada ya.
Al sen koy diyorum işte. Ne olacak?
Tamam koydum. Bakalım kaç tane yün eksik. 1, 2, 3, 4 tane yün daha eksik. Herhalde 4'ü de Nether'den çıkacak.
Ya da bir meteordan falan da çıkabilir. Çünkü meteorların içinde de olabilir. Tam bir fikrim yok.
Bilmiyorum. Artık.
Yani burası Minecraft yani. Her şey olabilir.
İşte şimdi ne kadar ısınalım. Gidelim yoldan Nether'e gidelim.
Benim her şeyim hazır.
Hadi o zaman go.
Ha bir dakika şey alayım. Pickaxe alayım.
Ben pickaxe al. Hadi go.
Bir dakika.
Daha zırhımı giymemişim.
Kim?
Ben giydim. Abi benim shift tuşum bozuk. Kablosuz klavye olduğu için algılamıyor mu anlamadım.
La bence en iyisi her şeyin kablolusu valla.
Ya benim yani şimdi seyircilere söyleyeyim. Ben bilgisayarı televizyona bağladım. Koltukla bilgisayar arasında mesafe olduğu için yani
Ha doğru. O senin ayrı bir şey zaten.
kablolu olmaz. Mecburen böyle idare edeceğiz.
Ben de yeni mouse aldım zaten. Eski mouse'da ikide bir hassasiyet sorunu vardı.
Sen geliyor mu?
Arkandayım.
Kim daha önce gidecek?
Her zaman arkandayım. Az daha aşağı düşüyordum.
Düşme de. Abi, abi, abi. Abi, abi ölüyorum abi, abi.
Ha ya,
Abi suyun var mı yanında? Suyun var mı?
yok lan yok.
Allah'ını seversen üstüme kum atsın. Kum at lan, kum at. Allah. Of ya.
Lan senin her şeyini ben almışım ha.
Ya iyi. Of ya.
Dur atayım da.
Lava atma da.
Lava attım.
Of.
Senin neler vardı ki zaten?
Ya işte zırh vardı.
Ekmek.
Zırh, ekmek, bir de iki kılıç.
Kaç kılıç?
İki kılıç, bir kürek, bir kazma.
Kazma. Yo. Evet şöyle. Hey kazmanı al.
Zırhım nerede?
Zırh vermedin mi? Oğlum alsana şunları, ne bana atıyorsun geri?
Abi onları ben atmadım.
Ha, neyse. Bak ben şunları kapatacağım.
Abi kazmayı vermedin.
Ha?
Kazmayı vermedi.
Verdim mi?
Nerede?
Ha pardon.
He.
Ben şunları kapatacağım ya. Sinir oldum.
Abi ya hep düşüyoruz.
Lan ne oluyor?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz hadi. Abi ne güzel ilk bölümlerde hiç ölmüyorduk. Şimdi ne oldu anlamadım.
Bir cenabetlik var ama ben de bilmiyorum.
Of. Yolu da şeyler basmış. İskelet, zombi.
Ben onların şimdi yay da var elimde. Onlar benden korksun.
Abi zombi bana doğru geliyor.
Gel gel.
Gel lan.
Bıraksana bir çıksana Allah aşkına bir çık.
Şu iskelet var, iskeleti vur.
Nerede o? Yolda mı?
Merdiven yolun üstünde.
Ha tamam.
Vur ona. İndir öyle. Aha, az kalsın vuruyordu.
Aşağı uçtu. Dayanamadı.
Oo.
Aha da zombi bana bırak.
İlk başta o kulağım vur.
Lan bu zombiler Nether'e gitmek isterse in lan aşağı. O bir tane daha zombi.
Lan lan lan.
Bak creeper.
Lan lan öldür. Ha öldü. Son saniye patlasaydı Nether kapısı havaya uçardı herhalde. Ama obsidian kırılmıyor.
Yok ya o kadar da değil.
Ya obsidian kırılmıyor da çakmak yapmak zorunda kalırdık.
Ha, evet.
Geri geldik. Guest var mı?
Bir tane guest spamları var zaten.
Ya gördüm. O abi kafama vurdu. Abi şimdi spamları kapatacak. Abi
Allah.
ben
Söyleyeyim çok feci donuyor.
bir tane guest spawner'ı gördüm. Oraya nasıl gideceğim? Hiçbir şey yok.
Bende var. Gel bizim açtığımız çukur var ya.
He?
Çukura gel çukura.
Abi çukura gir. En güvenli yer orası.
Çukurdayım.
Güvenli alan.
Al. Hatta sana yün vereyim ben.
Hayır, rengarenk bir yol yaparız da Nether'de yanar bunlar. Yeter, sen neyle yol yapacaksın?
Ben yol mu yapacağım?
Yapmayacağım.
Enes sen yol yapacak mısın?
Ya bilmiyorum. Yap. Dur bir çift çalışıyor mu bakayım. Çalışıyor ya. Abi geç çıkmasın da sorun olmaz.
Ya bir aralar çok güzel oluyordu.
Abi bu Glowstone'un içinde elmas var. Glowstone'lara gitmeye gerek yok. Şu guest spawner'ı gizli gideyim. Guest spawner'ı patlatayım yoksa onlar bizi patlatacak da. Nereden geliyor? What? Kapandı mı? <gasps> Kadir.
Aa!
Çakmağı yoksa geçmiş olsun.
Yanımda hiç demir de yok.
Lan!
Tekrar gelsin.
Güvenli alana gir, güvenli alana.
Oğlum bir dakika bir dakika. Tekrardan vurunca tekrar yanıyordu benim bildiğim.
Ya çakmak lan o. Lan gelsene güvenli alana.
Lan güvenli alan nerede?
<laughs> Güvenli alana havaya uçurdun, gel. Abi okun yok mu? Niye geçti vurmuyor?
Ha?
Niye geçti vurmuyorsun? Okun yok mu?
Oğlum şey görüş mesafesi küçücük. Al sen vur.
Ver. Ben de yavaş yavaş biraz kasıyor da. Çok değil.
Guest'in nerede olduğunu bile göremiyorum.
Ya, görürsem kafadan indiririm. Bakalım. Abi bu geç nerede? Sen niye yanıyorsun?
Yanıyorum.
Lan ben de yanıyorum. Lan niye yandık?
Abi niye yandık ben hiç anlamadım.
Ges attı ya ateş. Lan yine yanıyorum. Bu ne ya?
Lan ben yanıyorum. Abi ne oldu anladıysam araba olayım.
Ben de anlamadım vallahi. Ne oluyor ya?
Lan! Lan güvenli alana git, güvenli alana git.
Ne olduysa artık.
La oyun biraz sapıttı. Ben bir girip çıkıyorum.
Lag var herhalde.
Abi ne oldu? Oha ne oldu?
Enes ne yapıyorsun?
Lan oyundan girdim çıktım. Bir boşlukta başlattı, öldüm.
Lan! Ges neredesin? Seni alçak.
Abi of.
Adi ya.
En sonunda elmaslar bitecek.
Bir görebilsem. Ah.
Of ya. Of.
Of.
Ya. Bir şey diyeceğim. Acaba Nether kapısı buradan açık mı yoksa buradaki de kapandı mı?
Sen onu aç lan, harbi diyorum bak.
Açayım seni kurtarayım.
Bu ölüm aslında iyi oldu.
İyi oldu da itemler gitti.
Yoksa hani nasıl dönebilirim ki? Aa, burada cobblestone var aslında. Onlardan fırın yapıp nasıl, karşıda da demir var ama çakmağı nereden bulacağız? Gravel yok.
Ya, boş ver şimdi ben gelirim bir şeyler yaparım. Bir kazma bir de
Ben şu bir video ayarlarını ayarlayayım da. Ah, ok da gitti ya.
Ha, bize hiç gravel var mı?
Heh, tamam. Kasmıyor. Ha?
Bizde hiç gravel var mı sandıklardan?
Yok.
Gravel'ı nereden bulacağız? Ya ben bir geleyim bakayım.
Ana.
Belki kapı açıktır.
Hayır, açık değil.
Ya dünyadaki de patlama, belki dünyadaki patlamamıştır.
Ben burada marhus kaldım.
Geliyorum seni kurtarmaya, bekle.
Şu kara deliğe doğru yol mu yapsam ya? Ya şu Guest'in şeyi nerede anlamadım ben.
Ya bir tane şey nasıl Netherrack var ya, kırmızı. Onun üstünde. O gezegenin üstünde.
Ha? Büyük mü?
Nasıl? Ya şimdi
Büyüklük diyorum nasıl?
ya bizim olduğumuz gezegenden biraz daha küçük. Ya nasıl diyeyim? Bizim
Ha tamam, gördüm gördüm gördüm.
onu kır yoksa
Ya şu varken ben onu nasıl kırayım ya?
abi sen de ölme de.
Şu geri zekalı varken.
O kendisi
Ulan tüm eşyaları da sana verdim ya.
ben dedim. Of. Bak iyi, dua edelim Nether kapısı açık olsun.
Açık mı?
Bilmiyorum da gidiyorum şu anda.
Şu anda ölürsem çok kötü bir şey olacak.
Bakalım. Oo, Nether kapısı açık.
Hadi. Burada açık değil.
Bak, gidiyorum vallahi, bakalım ne olacak.
Aa, aa yandı lan şey guest.
Lan burası neresi? Lan abi ben değişik bir yere geldim. Burası neresi ya?
Bak şey çevren şeyle mi örtülü? Bedrock'la mı örtülü?
Obsidian.
Ha, o şey lan.
He? Seni görüyorum.
Neydi hani kara delik var ya, kara delik.
Kara delikten seni görüyorum.
Ben de seni görüyorum.
He iyi. Ama oraya nasıl geleceğim? Hiç yol yapacak item almadım.
Ben buradan kazarak alabilirim.
Abi buraya bir yol yap. Bir şey diyorum.
Şu guest geri zekalısı bir dursa.
Burada lav var. Lav var. Dikkat et.
Ne oluyor ya? Ha?
Abi bakayım. Benim itemler aşağıda mı?
Ha?
Acaba benim...
Yanıyorum.
Ölme. Ölme. Canın ne kadar? Canın ne kadar?
Ha? Var var, bayağı var. Lan şu guest geri zekalı, harbi diyorum bu mal guest ya. Heh, ölmedim.
Abi
Bu ne ya? Mouse.
bilmiyorum da bu Nether bayağı uzun olacak gibi.
Evet, eğer böyle giderse bayağı uzun olacak.
Video kaç dakika oldu bilgi var mı?
Ben
Geçti gördüm. O geç. Nasıl diyeyim?
söyleyeyim sana söyleyeyim, yarım saat falan var.
Ya o zaman bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki bölüm buradan devam ederiz. Ya çünkü çok uzun olmasın. Çok uzun olursa bazı izleyiciler sıkılabilir.
Bence iyi. Hani uzunluk olarak ideal bence.
Tamam, o zaman bu bölüm burada kesiyoruz. Bir dahaki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere, iyi Minecraft'lar.
İyi Minecraft'lar.